Pişt, sarışın sen gel. Sarı yelloz. Gel kız, bir tane şeker al. Kız yelloz, Selena'ya benzemişsin aynı. Şşt, Selena kılıklı sarı yelloz. Yelloz. Ne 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 de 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 de. Cadılar Bayramı'nın ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kellerden Cadı Gaffur. Lan bu tip ne lan? Kelebek melebek ulan Gaffur. Bu yaştan sonra ne oğlum bu hareketler ya? Tübe estağfur tübe. Hemen bir kendimize çeki düzen getirelim arkadaşlar. Şöyle havalı bir şey yapayım arkadaşlar hemen kendim. Ne var ne var, havalı havalı ne var? Şu güzel duruyor. Havalı havalı. Gaffur kafalı. Etrafı dişi kedilerle kapalı. <laughs> Aman Rümeysa duymasın. Evet, havalı bir şey yapalım arkadaşlar. Şu güzel gibi duruyor. Ha şöyle ya, ne öyle kelebek melebek. Bize yarasa kanadı lazım arkadaşlar. Güzel, evet. Tipimizi düzelttiğimize göre arkadaşlar bugün Cadılar Bayramı'nda ilk bölümde inceleyemediğim bir sürü şey vardı arkadaşlar. Onları bu bölümde inceleyeceğiz. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar bu sefer Cadılar Bayramı eşyalarını, ev eşyalarını bu evde çekme kararını aldım. Herhangi bir oda seçeceğim ve arkadaşlar o odayı Cadılar Odası yapacağız. Evet, nereden başlayalım? Burası bizim koğuş odasıydı. Evladım çık git ya. Çık git ya. Burayı mı yapsam ki? Yok, burası olmaz. Burası ne odasıydı? Burası zindandı. Hatırlarsanız kovulmuş Göktürk. <laughs> Burası ufak. Üst kata bakalım bir. İlla boş bir yer olmalı ya. Aa, burayı mı yapsak? Aynen. Ya da bura daha iyi. Bunu şuraya koyarız arkadaşlar. Paşamın odasını buraya yaparız. Aynen aynen. Öyle yapalım. Hadi arkadaşlar burayı yapıyoruz, evet. Evet, odamın bir bölümünü arkadaşlar tamamen Cadılar Bayramı'na özel düzdüm eşyalarını. Hadi bakalım nasıl olmuş. Anam! Girişte bizi iki tane oyuncak karşılıyor. Merhaba. Bu ne? Bunu dondurma mı verdi bana? Ana, cadılar dondurması. Cadılar Bayramı dondurması. <laughs> Bu neymiş? Anam, bu da bir şey fırlatıyor. Lan evimi kirlettin. Yapma! Yapma, evimi kirlettin. Tükürüyor bak. Bak bak nasıl tükürüyor arkadaşlar bak. Şimdi ona efekt yapacağım. Ses efekti bak. Bak şimdi bak. Puh. <laughs> Puh, hadi dur, olmadı. <laughs> Denk getiremedim. Bir dakika dur. Lan. Puh. <laughs> Evet arkadaşlar bakalım asıl odamıza. Oh my god. Bu ne lan? Anam neler almışım neler arkadaşlar. Kazanımız bile var.
Abo. Bu ne? Koy şunu hemen. Arkadaşlar ben onu içmem. İsterseniz bu videoya 10.000 like atın, gene içmem. Dolabımıza bakın. Anam! Yarasalar! Uy. Minnak yüreğim korktu ya. Arkadaşlar ben bu Cadılar Bayramı'na bir türlü alışamadım. Kapat şurayı. Oh! Bacak bacağı da attım. Oh! Bak bunu sevdim. Bu güzelmiş. Başka ne var? Başka ne var? Bu ne lan? Mezardan kanepe mi olur? Semsert. Affedersiniz kuyruğum acıdı. Bu ne ya? Bunu sevmemişim. Yatak. Çok rahatsız edici ama yok, hiç sevmedim. Cadılar Bayramı'nın yatağını, kanepesini, koltuğunu sevmemişim. Başka nesi var? Amanin. Bu da ne? Amanin. Banyo alıyorum burada galiba. Ana kan mı akıyor lan oradan? Bir dakika. <laughs> Bir an kan akıyor sandım ya. Kan aksaydı şimdi içerdim ne güzel. Evet burada arkadaşlar banyomuz var. Uf, uf, patim yandı. Bu niye sıcak bu kadar? Ama arkadaşlar bu suların niye rengi böyle sarı, yeşil, kırmızı, renkli renkli? Bu da yeşil. Bakın arkadaşlar bak bunun rengi sarı. Bu turuncu. Bu sarı, bu yeşil. Tübe estağfurullah tübe. Evet banyo güzelmiş ama yani değişik duruyor. Havalı duruyor arkadaşlar. Bu da televizyon gibi bir şey galiba. Bu kazanı mutfakta kullanacağız. Onu anladığım kadarıyla. Başka yani güzel gibi arkadaşlar. Hepsini bir odaya sıkıştırdım ama. <laughs> Yani güzel, sevdim. I like. Hadi gidelim Cadılar Bayramı'nda daha ne yenilikler, daha ne yeni eşyalar gelmiş hemen bakalım arkadaşlar. Hadi şehre gidelim, merkeze gidelim. Selam. Bakalım neler var. Ben şey gördüydüm burada. Nerede o bir yer vardı. İnşallah kalkmamıştır. Nerede? Aa, bura mıydı? Bura mıydı? Buraydı galiba. Bir dakika. Ama burada şey vardı. Vampir, kurt adam, cadı vardı. Burada onlar kalkmış. Bu tarafta erkekler vardı. Bu tarafta kızlar vardı. Nereye gitti onlar? Robot kardeş nereye gitti onlar ya?
Efendim onları kaldırdık.
Tamam öyle. Bakalım sende neler var neler yok. Bu neymiş? Kedi kovası. Ana benim kovamı yapmışlar. Ulan benim tüyümden mi yaptınız yoksa? <laughs> Benim tüyümü mü kullandınız bu kovayı yaparken? He?
<laughs> Yok efendim yok. Bu başka kedilerin tüyü.
Ben bir gene de kontrol edeyim tüylerimi de. 1, 2, 3, 9999, 10500, 12000. Tamam tüylerim yerinde tamam. Evet şu kedi kovasını hemen alalım arkadaşlar. Başka ne varmış? Bal kabağı. Bal kabağı kovası. Yok ona gerek yok. Bal kabağı çantası alalım.
Bal kabağı feneri alalım. Kedi çantası. Aa, kedi çantası. Ana bu ne lan? Işın kılıcı mı bu? Kedi asası. Oha. <laughs> Kedi asası. Tek boynuzlu at asası. Tılsımlı asa. Vantuzlu kazan. Bunu da alalım. İçinde vantuz mu var lan? Kaşıklı kazan. Al abi, ne varsa al ya. Mistik göz alalım. Çok merak ettim bunları ha. Hayalet balonu. Sanki peşinde bir hayalet varmış gibi görünüyor. Amanin. Amanin. Bakalım öyle mi gözükecek? Bal kabağı asası 30. O, bunu sevdim ha. Alsana kardeş. Tamamdır.
Allah bereket versin efendim. İyi alışverişti.
İyi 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 alışverişti. Aldın paraları tabi. Neyse hadi kolay gelsin babay. Tabi iyi alışveriş olacak. Kazandın paraları. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu eşyaları bir deneyelim bakalım. Hangisinden başlasak? Ühürü de bühürü. Ben şeyi çok merak ediyorum. Şu kedi asası mıydı? Sana büyü yapacağım. Açıl susam açıl. <laughs> Abrakadabra. Asa hareket etmiyor mu ya? Ha? Şöyle bir sallayaydık şöyle ha? Şöyle bir sağa sola sallayaydık şöyle bir hokus pokus yapaydık şöyle. Neyse. Başka diğerlerine bakalım. Şu çantayı da çok merak ettim. Bir işe yarıyor mu? Aa, bunlarla çok güzel şey olur mesela arkadaşlar, düşünsenize ben bir cadıyım. Aa arkadaşlar aklıma ne geldi bak. Şimdi bak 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 bak. Hemen cadı olacağım. Hemen cadı ol, cadı ol, cadı ol. Hadi hadi hadi. <laughs> Bir dakika, cadı. Ve işte karşınızda Cadı Gaffur. Patime birden fazla eşya alabiliyor muyum? Alamıyorum değil mi arkadaşlar? Neyse ben şu şekerleri alayım. Heh, oldu. Tamamdır.
Şekerlerim var. Şekerlerim var. Çocuklar şeker dağıtıyorum. Çocuklar çok tatlı şekerlerim var. Evladım gel. Şeker ister misin? He? Şeker. Şep şeker. Al bakalım bir tane. Hadi evladım. Alsana. Evladım al. Pişt, sarışın sen gel. Sarı yelloz. Gel kız bir tane şeker al. Kız yelloz Selena'ya benzemişsin aynı. Şşt. Selena kılıklı sarı yelloz. Yelloz. Aman almazsan alma. Aha bu mor şapkalı alır. Kız bak şapkan benim gibi mor. Şekerimden bir tane alır mısın? Şşt, hadi al. Sen al. He? Ruh. Beyaz ruh. Lan ruhsar. Sen gel buraya bembeyaz ruhsar gibi aynı gel. Evladım şekerimden alır mısın? Çok güzel. Yiyen bir daha yiyor. He? Lan kara kız bari sen al be. Şşş. Hem hayvanına da verirsin.
Çok güzel şekerlerim var. <laughs> Aman almazsanız almayın be arkadaşlar. Arkadaşlar burada şey yaptım, hani cadılar böyle çantasının içine şeker koyup çocuklara dağıtıyor ya. Ondan sonra o çocuklara büyü yapıyor, evine götürüyor. <laughs> Ay çok korkunç. Ama böyle parodiler gelebilir. Eğer böyle parodilerin gelmesini istiyorsan bu videoya hemen like at. Bir de abone ol. Arkadaşlar izleyenlerin çoğu abone değil. Adam videoyu izliyor, tamam mı? Benim sevgili ailem. Şimdi bak videoyu izliyor, tamam mı? Ama abone olmuyor. Sadece izliyor. Yani neyse bir şey demeyeceğim. Abone ol ya lütfen. Bildirimleri aç, yorum yap. Evet arkadaşlar şu eşyaları daha deneyeceğiz değil mi? Daha var. Şunu çantamıza bir koyalım. Daha neler neler var. Ana kazan bile var. Bugün bir sürü şeker topladım. Bu da şey gibi, çanta gibi aynı. Bir esprisi yok fazla. Aa şey. Bir dakika varmış. Aa arkadaşlar hani ben biraz önce sitem etmiştim ya bunlar kullanılmıyor mu diye. Asa masa. Bak ben şuraya tıklamayı unutmuşum. Bak kullanılıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Linç etmeyin. Sakın linç etmeyin. Şimdi daha yeni öğrendim kullanmayı. <laughs> Evet diğerlerine de bakalım. Çantaydı değil mi? Ha, çantayı da bakalım. Oha çok iyi animasyon. <laughs> Bayağı iyiymiş. Şimdi hepsine bakacağım arkadaşlar. Evet daha demin cahildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Başka ne var? Aa şey var, lamba var. Bu lamba nasıl? Ha böyle tutuyorsun. Of karanlıkta düşünsenize. Anam kurt adam geldi. Oo cuppa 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 cuppa. Ha, gel gel kanki gel. Şu an kurt adamla dans mı ediyorum ben arkadaşlar? <laughs> Çok iyi olay ya arkadaşlar. İnşallah bu Cadılar Bayramı konsepti hiç bitmez. Evet eşyaları denemeye devam. Başka ne aldıydık? Ha uçan balon. Sanki arkamızdan hayalet geliyormuş hissini veriyormuş. Bakalım doğru mu? Anam. Balonum nereye gittin? Balon! Balon gitme! Balon! Balon! Gitti balonum ya. Hani bu hayalet olacaktı, peşimden gelecekti. Bu direkt havaya uçtu, uzaya uçtu. He? Hani hayalet nerede? Ha o bu muydu lan yoksa? Bir dakika, bir tane daha balon var arkadaşlar. Hadi, hadi bakalım bu hayalet çıkacak mı? Ama oldu mu şimdi bu balon kardeş? Sen de gittin uzaya. Hani hayalet olup peşimden gelecektiniz, ben böyle koşacaktım pati pati. Hayaller, hayalet, hayatlar, uzay. <laughs> Evet arkadaşlar başka ne var? Başka ne var? Size... Aha göz göz göz. Evet göz. Bunu çok merak ettim. Anam hareket ediyor.
Oha! Sihirli göz, sihirli göz. Söyle bana gizli kutuların yeri nerede?
Ne bileyim ben be. Yoruma yazsınlar.
Lan madem bilmiyorsun ne böyle artistik artistik hareketler <laughs> ediyorsun? Geleceğini görebiliyorum. <laughs> Sana büyü yapacağım. Abra kadabra. Lingardium verliso. Bu ne lan? <laughs> Bu yaban, bu İngilizce. Evet sevgili konuşan kediler alem, evdeki Cadılar Bayramı eşyalarını inceledik. Çantamızdaki Cadılar Bayramı eşyalarını inceledik. Başka incelemem gereken şeyler var mı? Böyle eşya olarak satın almam gereken. Arkadaşlar merak ettim benim şu var ya. Şunu çok merak ediyorum. Burada 5 dolar dediğine bakmayın. 5 dolar değilmiş galiba. Büyülü iksir kazan arkadaşlar. Bunu almayı düşünüyorum. Eğer bu videoya çok like gelirse alabilirim. Diğer türlü alamam. Malum. Gerçek parayla alınıyor çünkü arkadaşlar. Ana benim evin önünde insanlar var. Pardon insan demişim. Biri cadı, biri vampir. <laughs> Başka yapacak bir şey var mı arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda? Yorumlara yazın. Eğer yapacak şeyler varsa Cadılar Bayramı'nın 3. bölümü gelsin. Ona göre yazarsınız sevgili konuşan kediler ailem. O zaman benden şu anlık bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.